Arkadaşlar merhabalar. Bir DörTTeker günde daha hoş geldiniz. Yaklaşık altı sene sonra Yasin'le beraber tekrar araba inceleme videolarımıza dönüyoruz. Bugün e, geri dönüşümüzün ilk aracı olarak dünyanın en çok satan roadster'ı var yanımızda. Mazda M X beş. M X beşin en son kasası N D kasa. Yanımızdaki araç iki bin on yedi model bir araç. E, bu araç ilk olarak Türkiye'ye iki bin on altı modelde, iki bin on altı yılında geldi. E, bundan önce N A, N B ve N C kasaları vardı. Bu iki bin on yedi model. E, iki bin on altıda ilk geldiği versiyonlarında bunlarda Recaro koltuk ve kilitli diferansiyel vardı. Bence en iyi M X beşlerden bir tanesiydi N D kasa için. Daha sonra iki bin on yedinin ilk çeyreğine kadar Recaro koltuklu veya, e, kilitli diferansiyelli veya ikisi birlikte gelmeye başladı ama ilk çeyrekten sonra tamamen buna döndü olay. iki bin on sekizde bunların hard top'lı olanları, R F versiyonları gelmeye başladı. iki bin on dokuzda, e, bir makyajlandı araba. İşte geri görüş kamerası geldi, Apple CarPlay geldi. Bence en önemli özelliklerden bir tanesi, e, direksiyon, e, derinlik ayarı, koltuk yükseklik ayarı geldi.
Derinlik ayarı.
Bu arada bu iki parçayı aftermarket'tan gene sağlayabiliyorsunuz.
Bu araçta yok ama.
Bu araçta yok. Evet.
Evet.
Benim boyum bir yetmiş dokuz. Bu özellikler olmamasına rağmen çok rahat bir şekilde ideal sürüş pozisyonunu yakalayabiliyorum. Ama benim tahminim bir seksen dört, bir seksen beş ve üzeri arkadaşlarımız bu konuda biraz zorlanacaklardır. Onun dışında ufak tefek değişiklikleri oldu aracın. Bu araçta orijinalinden farklı olarak Eibach Pro yaylarımız var. Önler üç, arkalar iki. Ee, O Z'nin rally jantları var. Bunlarda orijinalinde E T değerleri kırk beş, üzerindeki jantlarda E T otuz. Yani sürter mi diye bir çekincemiz vardı ama gerçekten sürtmeden fite fite oturuyor şu an. Ve, e, şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bence bu araç sahibiyseniz ya da bu aracı almayı düşünüyorsanız şunu kesinlikle hesaba katmanız gerekiyor. Bu araç yay kesinlikle istiyor. Yasin, çünkü araç yani sürekli sana böyle bir şey isteği uyandırıyor. Yani dur şu virajda birazcık sıkıştırayım, <laughs> birazcık yanlayayım, ondan sonra biraz gazlayayım, oynayayım hissiyatı uyandırıyor. Ve, e, bunu yapabilmek için yay takmak zorundasınız. Çünkü salınım çok fazla.
Çok yatıyor diyebilir miyiz?
Çok ciddi yatıyor araba ama yay taktıktan sonra bu ciddi oranda düzeldi. Şu an virajlar vesaire çok daha keyifli. E, bu aracın bir de bence şöyle bir özelliği var. Ya bu araç size şöyle bir hissiyat uyandırmıyor. yüz seksen iki yüz basayım, edeyim, gazlayayım. Bu araçtan zevk almak için hızlı gitmenize gerek yok. Ya yirmi ile giderken, otuz ile giderken bile ciddi anlamda size keyif verebilen bir araç. E S P'yi kapatmazsanız çok küçük minimal hareketlere izin veriyor. O E S P'yi yarım kapatırsanız ya ciddi anlamda sizin oynamanıza, hatta donut çizebilecek kadar izin, oynamanıza izin veriyor.
İzin veriyor.
Ve bence ciddi anlamda keyifli, sürücü için keyifli bir hale getiriyor. Ya bu araba yani Dünyanın bence yani boşuna en çok satan roadster zaten bence en keyifli arabalarından, en keyifli roadsterlarından bir tanesi ki birçok araba kullandık.
Evet, evet.
Bu satmaya kıyamadığım tek aracım oldu. Yani arabayla resmen bir bağ kurdum.
Tasarımına girmek istiyorum. Tasarımı klasikleşmiş Mazda'nın, e, çizgisi var. Biraz ince bir çizgisi var.
Aslında burada e, biraz daha sert çizgiler koşmuş Mazda. İşte ön ledleri olsun, gündüz aydınlatmaları olsun, işte şuradaki keskin geçişler, ön tampondaki ve e, kaputtaki keskin geçişler, alttaki lipler daha keskin bir hat oluşturmuş.
Evet.
Bir de bir önceki kasasına göre biraz daha, e, ya bir önceki kasa gemi diye geçiyordu.
Evet.
Biraz daha geniş ve büyük gözüküyordu. Bu ona göre biraz daha minimal gözüküyor ve e, şöyle bir güzel yanı var. Bu araç arkadaşlar bin kırk kilo.
bin kırk kilo.
Yani hiçbir, yani ciddi anlamda çok hafif bir araç.
<laughs> Az. Evet.
Ee, yine bu araç tabii tasarlanırken e, Japon mühendisler şuna özellikle dikkat etmişler. Minimum ağırlık yaratma. Mesela bu yüzden bunun motoru da üzerinde bir beş yüz otuz bir beygirlik bir motor var. Ee, diğer Mazda motorlarından farklı, kullanılan parçalar farklı ki daha hafifliği yakalayabilmek için.
Sesinden anlaşılıyor zaten.
Kesinlikle yani bu arada şimdi videoda kullanım sırasında göreceksiniz arkadaşlar, mükemmel bir sesi var arabanın. Yani motor, egzoz, her şey stok ama sanki çok dolu dolu böyle çok kuvvetli bir spor araba kullanıyormuşsun hissiyatı veriyor sana.
Şimdi Hüso, istersen seni alalım arkaya, arabaya.
Tabii ki.
Üstü nasıl açılıyor, nasıl kapanıyor?
Bu arada hemen şöyle göstereyim. Anahtarsız girişimiz var. Anahtar üzerinizdeyken buraya birazcık bastığınız zaman kapılarımız açılıyor. Şöyle de güzel bir anahtarı var. iki bin on dokuzda yanlış bilmiyorsam bu anahtar değişiyor.
Evet.
Daha böyle kare, biraz daha ince bir anahtar geliyor.
Tamam.
Arkadaşlar açıp kapatmak aracı çok basit. Gerçek anlamda çok basit. üç saniye. Şurada bir şurada bir mandalımız var.
Nereden tutuyorsun?
Mandalı kaldırıyorsun. Tente yukarı geliyor. Yerine oturttun. <laughs> Burada bir mandal daha var. Bitti. Kapandı. Bu kadar basit. Açmak mı istiyorsun? Yine aynı şekilde üç saniye. Şurada bir mandalımız var. Açtık, geri çektik, geri attık. Tak. Bitti. Bu kadar basit.
Şuraları açık. Bak ben fark ettim bunu üstü açık şey yaparken. Buralar açık. Açık olduğu için rüzgar sesi çok yapıyor. Buradan yapıyor ama.
Kesinlikle, ama o da şöyle, camlar açıkken ciddi anlamda ses yapıyor. Camlar kapalıyken içeride yine üstü açık bir arabaya göre güzel bir ses yalıtımı sağlıyor.
Evet.
Hatta klima açıkken de içeride o sıcak havayı ya da soğuk havayı tutmanıza gerçekten yardımcı oluyor. Hazır buradayken şunu göstereyim arkadaşlar, bunda kronik olarak şöyle bir problem olabiliyor. Tenteyi açtığınız zaman kafalığa sürtebiliyor. Bu gibi durumlarda mesela benimkinde de vardı. Şurayı tıraşlattım ben. Bu arada bunun servis de aynısını yapıyor. Eğer ki tenteniz de ciddi anlamda zarar görürse ve e, garantiniz devam ediyorsa tenteyi de yine garantiden değiştirebiliyorsunuz. Aracın üzerinde şu an Ozi'nin rally jantları var. Aslında bunlar daha çok hot hatch'ler için yapılmış işte. Dört çeker hot hatch'lere falan yapılmış bir janttı.
Beyaza beyaz kesinlikle istiyordum. Bu jant modelini çok beğeniyordum. Yakışır mı yakışmaz bir soru işaretim vardı. Yani aracın çizgilerine gitmiş mi bence tartışılabilir tabii ki. Herkes zevki başka. Ama ben bunu çok yakıştırdım. E T değeri otuz. Yani bence arabayı çok daha tok ve dolu göstermiş oldu. Aracın arkasına geldiğimiz zaman şöyle bir şey göstermek istiyorum. Arkadaşlar aracın bagajını ya kumandadan açabiliyorsunuz ya da burada bir düğmemiz var. Buradan açabiliyorsunuz. Bu düğmeye tıkladığınız zaman bagajımız açılmış oluyor. Aşırı büyük bir bagajımız yok bence ama Roadster için yine de güzel bir bagajımız var. Arkadaşlar bu bagaja yaklaşık üç hafta önce tatile giderken iki tane kabin boy, e, bavul, bir tane plaj çantası, iki tane kamp sandalyesini çok rahat bir şekilde sığdırdık. E, bu arada kumandadan da açılabiliyor bagaj ama aracın çalışmıyor olması lazım. Araç çalışır halde ise kumandadan açılmıyor. E, saklama gözü olarak ya tabii ki Roadster olduğu için çok ekstra yerlerimiz yok. Şöyle iki koltuğun da arkasında bu şekilde gözlerimiz var. Ben de diğer tarafta hava pompası falan var. Yine kullanıma bence uygun. Ee, şurada ufak bir gözümüz var. Buraya ben kartlık olarak kullanıyorum. Bir de altında anahtarım vesaire oluyor. Orada bir aynen öyle klasik Roadster'larda olan bir gözümüz var. Kilitlenebilir ki gerçekten çok keyifle kullanılabilen bir alan. Bir de şurada iki tane küçük böyle menfezimiz var. Ben anahtarımı buraya koyuyorum aracın anahtarını kullanırken. Onun dışında buradaki tuşlarımızı da söyleyeyim. Ee, E S P'yi kapatma, lastik basınç uyarısı, şerit takip sistemimiz var. Ee, araçta bunlar opsiyonel olarak değil, direkt fabrika çıkışı olarak geliyor. Hepsinde baz donanımı olarak. İşte şerit takip sistemi, kör nokta uyarı sistemi. Şerit takip sistemi çok iyi çalışıyor. Ben de o yüzden kapalı. Yani çünkü şeritten ufacık kaydığınız anda direksiyon titremeye başlıyor. Ben, e, o kadar müdahaleyi kendimde sevmiyorum. E, vitesin hemen sağ tarafında şuradan göstereyim. Koltuk ısıtmalarımız var. İki tane U S B girişimiz var. Bütün ekranla alakalı bütün ayarlarımızı buradan yapabiliyoruz. İşte yakıt tüketimi vesaire hepsini ekranda görebiliyoruz.
Çakmaklığı da göstersene.
Arkadaşlar çakmaklık bakın şurada. Bayağı derinde ve dipte. Şöyle kamerada çıkıyor mu? Çıkıyor sol tarafta.
Açabilir misin?
Çakmaklık burada arkadaşlar. Bir de şöyle bir olayımız var. Bunu yolcu tarafındakini çıkartıp buraya takabiliyorsunuz bardaklığı ki uzun yolda bile ben bunu takıp kendi içeceğimi de oraya koyuyorum. Çünkü diğer türlü alması çok daha zor oluyor.
Tabii buradan almak zor.
Evet, şimdi içeri geçelim ve sürüşümüze başlayalım.
Evet, hızlı bir giriş yaptık arabanın içerisine.
Ya şu ses bile mükemmel değil mi? Ya ve tamamen stok sesi bu arabanın. Yani ne bir egzoz var ne bir değişiklik var. Hiçbir şey yok abi.
Evet.
İnanılmaz güzel bir egzoz ve motor sesi var. Sanki böyle çok kuvvetli bir spor araba kullanıyormuşsun hissiyatı uyandırıyor ya, şey çıkarttı sesler.
Şimdi bunun motoruna girelim Hüso. bir beş bir motoru var benim anladığım kadarıyla.
bir beş yüz otuz bir beygirlik bir motoru var ama bu, e, Mazda'nın M X beşe özel ürettiği motor. Çünkü, e, M X beşi yaparken mühendisler hani minimum ağırlık yaratmak istedikleri için bakıyorsunuz bazı yerlerinde değişiklikler var. Atmosferik bir motor. E, bence bu araba için gayet de yeterli bir motor. Bunun bir de iki bin motorları var. E, işte otuzuncu yıl paketleri var. Turuncu renkli geliyor vesaire. Ama ağırlıklı olarak Türkiye'de de yollarda gördüğünüz arabalar bir beş yüz otuz bir beygir olanları oluyor. Hepsi arkadan itiş. E, iki bin motorların bazılarında otomatik vites var. Onun dışında bir beşlerin tamamı manuel vites.
altı ileri bir vites.
Hepsi e, aynen öyle. altı ileri.
Peki yakıt türü tüketimi ne bunun?
Arkadaşlar şöyle, şehirler arası, ya ben bunu gerçekten çok, e, uzun yolda da şehir içinde de çok fazla süre kullanma imkanım oldu. Şehirler arası bu araba ortalama altı altı buçuk litre yakıyor. Yani yüz kırk yüz elli bandına giderseniz, yani, e, yüz kırk yüz elli civarında giderseniz altı buçuk litrelerde dolaşırsınız. Şehir içinde de benim şu anki ortalama yakıt tüketimim sekiz nokta bir litre. Ama bu gerçekten bence karma bir tüketim. Çünkü trafiksiz alanda kullandığımda oluyor, trafikli alanda kullandığımda oluyor, boş yolu bulup bastığımda oluyor ya da böyle ufak tefek, e, aksiyonlar yaptığımda oluyor kendim eğlenebilmek için. Yani ortalama sekiz nokta bir litre şehir içi.
Şimdi iç malzeme kalitesine girelim Hüso. Sence nasıl?
Şöyle, e, bu araba için yeterli. Ben çok kaliteli bir iç malzeme istiyorum diyorsanız o kadar kaliteli değil. İşte çok fazla sert plastik var birçok yerinde. Ama görsel olarak çok güzel. Ondan sonra mesela şunu ben hiç sevmem normalde.
Evet.
Bu, e, kapağı dışarıyla aynı, yani arabanın rengiyle aynı renkte yapmışlar.
Evet.
Ama bence bunda çok güzel durmuş. Burada direkt orijinal, e, böyle ufak karbon detayları var.
Karbon detaylı.
Bence gerçekten çok şık. Şurada iki tane klima menfe-, menfezimiz var. Normalde sağda da iki olur. Sağda bir var. Burada biraz daha farklı.
Evet.
Buradaki dörtlü tuşunu tamamlayacak bir menfez var. Ee, yine burada hep yani sürücü zaten alanda dar olduğu için içeride her şey sürücünün elinin altında.
<laughs> Evet daha.
İşte buradaki bütün tuşlar, ses açma, kapatma, ekran ayarları, Bluetooth, yakıt tüketimi, bütün göstergeler vesaire buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bir de ben abi Japon'da şu olayı çok seviyorum. Bunu burada bir göstermem lazım. Japon arabaların birçoğunda var. Abi el freninin şurada olması.
Ya mükemmel ya.
<laughs> Evet, evet.
Hani ben A- ya birçoğunda böyle.
Şeyde de bu G T R'da da böyle değil mi?
Ben de bundan önce mesela B R Z vardı.
Hiç oldu öyle.
Onda da buradaydı araba. Yani şey gibi sürekli el frenini asıl der gibi. Çok güzel bir yere koymuşlar. Bu bile bence ekstra bir spor araba hissiyatı uyandırıyor insanda kullanırken. Ya onun dışında işte virajlarda falan ya gerçekten çok keyifli. Ya ben bu arabayı kullanıp da abi yüzü gülmeyen insan görmedim ya.
Ben burada otururken bile yüzüm gülüyor.
Ya ya gerçekten kullanmak, yan koltukta oturmak abi şu şey özgürlük yani insan gerçekten çok mutlu hissediyor.
<laughs>
Ya da yani bu biliyorsun roadster kafası. Şu elini şuraya koymak ya da şuradan tutmak.
Aynen.
Yani ger- gerçekten aşırı keyifli.
O bu olacak zaten. Bu sağ tarafa koyacaksın o kesin.
Onun dışında zaten çok kompakt, keyifli. Yani ya gerçekten bir sürücünün bunun manuelini kullanması lazım ve şu zevki yaşaması lazım. Yani çok yüksek hızlara çıkmanıza gerek yok.
Yok, aynen.
Ya şu an ben yetmişle gidiyorum, altmışla gidiyorum ve gerçekten çok zevkli. Yani şöyle ufak bir vites küçültüp azıcık bir gaza basmak, birazcık şöyle arabayla oynamak ya gerçekten aşırı keyifli ve gerçekten dikkate çeken bir araba.
Şimdi gösterge paneline gelmek istiyorum. Gösterge panelinde e, klasik bir aslında yarış otomobili e, göstergesi var. Sağ tarafta hız göstergesi, devir göstergesi çok büyük, e, önemli olduğu için büyük yapmışlar.
Ortada aynen öyle.
Ortada, sol tarafta ise tamamen dijital e, bir gösterge var. Soldaki dijitalde neler var Yusuf?
Orada dereceyi görebiliyorsun. E, menzilinin kaç kilometre kaldığını görebiliyorsun. Aracın kilometresi, işte yakıtın depo durumunu görüyorsun. Bir de motor sıcaklığını görebiliyorsun. E, orada bir de bir tuşumuz daha var. Hani A ölçümü, B ölçümü onları gösteriyor yakıt tüketim şey e, kilometrede.
Hı hı.
Bu arada aracın deposu otuz yedi litre.
Evet, o konuya
<laughs> Çok küçük bir deposu var aracın. Ama yani çok uzun yola sürekli uzun yol yapmıyorsanız şehir içinde gayet yeterli oluyor. Çünkü çok ekstra bir yakıt tüketimi yok zaten arabanın.
bir depoyla kaç kilometre gidiyorsun?
Ee, yani şöyle değişiyor. Şehir içinde ortalama dört yüz elli beş yüz kilometre gidiyorum. Şehir dışında altı yüz elli kilometre civarında gidiyorum.
Çok iyi rakamlar.
Yani ve şu şekilde şehir içi ama gerçekten karma tüketim. Ee, bir depoyu sadece çok basarak kullanmıştım. O depoyla dört yüz, üç yüz seksen dört yüz kilometre gitmiştim ama gerçekten neredeyse bütün depoyu hani basa basa kullanmıştım.
Şimdi bu bir spor araba diyoruz. Spor araba. Ee, peki oturuşta ve sürüş görselinde bunu hissedebiliyor muyuz? Ben hissedebiliyorum şu an yolcu şeyinde.
Kesinlikle hissedebiliyorsun. Bir kere e, aracın direksiyon tepkileri mükemmel. Yani sana en ufacık bir hareketinin karşılığını veriyor. Vites e, kutusu küçük. O yüzden vites geçişlerini çok hızlı yapabiliyorsun. Vites topuzu, vites aralıkları çok küçük. E, onun dışında kör noktamız yok gibi bir şey zaten.
<laughs> Zaten araba küçücük.
Onu zaten arkası açıkken aynen öyle her yeri görebiliyorsunuz.
Burada sadece ön cam sürücüye bir önceki mod, e, N C kasaya göre biraz daha yakın ve daha yatık durumda.
Evet.
E, ilk başlarda ben mesela elimi falan çarpabiliyordum cama.
Hemen cam burada.
Yani aynen öyle, yani elini şöyle yaptığında hiç sırtın geriye yaslıyken bile ön cama dokunabiliyorsun.
Dokunabiliyorum.
O mesafe biraz benim alışmamı zorlaştırmıştı. Onun dışında bir de sol sürücü aynası diğer araçlara göre bence biraz daha yakında. O yüzden o da birazcık ilk başlarda şöyle eğilip falan bakmama sebep oluyordu ama daha sonra kullana kullana alıştım.
Evet. Hatta şöyle söyleyeyim. E, ben buradan kafamı hiç oynatmadan e, senin gibi arkayı görebiliyorum.
Tabii. Çok rahat, zaten araba küçük olduğu için yani çok rahat bir şekilde görebilirsin ama zaten şu da var ya, şerit takip olduğu için ve kör nokta kontrol sistemi de olduğu için hani, e, sağ soldaki aynalarda da hiçbir problem yaşamıyorsun.
Yani direkt. Şimdi Hüsocuğum, bunun fiyatı yaklaşık bin iki yüz bin, bir milyon üç yüz bantlarında diyebilir miyiz?
Şöyle alınabilecek temizleri o bantlardan başlıyor. Bu mesela iki bin on yedi altmış beş binde bir araç. Ortalama bir milyon iki yüz, bir milyon iki yüz elli bin lira, e, şu anda piyasada, e, karşılığı var. Yani şu anda derken arkadaşlar iki bin yirmi üç Ekim'deyiz. Biliyorsunuz fiyatlar da çok hızlı değiştiği için onu da belirteyim. Yani hani neredeyse sıfır bir Polo ya da sıfır Polo'dan biraz daha pahalı bir fiyata bunu alabiliyorsunuz. Ama tabii ya burada tercih ederken arabayı önemli olan şey şu: bu direkt iki kişilik bir araç.
Evet.
Yani küçük bir bagajı olan bir araç. Hani bunları göz önünde alarak hani ben bunu iş bitirme aracı olarak kullanırım diyorsanız bu kesinlikle sizin aracınız değil. O zaman yine, e, cabrio başka araçlara bakılabilir ama ben roadster istiyorum ve benim bagaj vesaire sorunum yok diyorsanız bu araç tam olarak sizin aracınız olabilir.
Yani sıfır bir Polo mu alayım, sıfır bir şey, sıfır bir Polo mu alayım yoksa böyle bir şey mi alayım derseniz Polo da yapmak istediklerinizi bunu da yapamıyorsunuz. Ama o zevki de alamıyorsunuz.
Tabii ki çünkü Tabii ya, çünkü o zaten dört kapılı bir araç. Arkada koltuğu olan, bagajı olan, yani kullanım amacı çok daha farklı bir araç buna göre.
Evet.
Ama ben, e, bu aracın muadillerini düşününce, yani, e, muadil olabilecek Roadster'ları düşününce hele ki bu fiyat bandında bence kesinlikle en ön plana çıkan araç M X beş. Ya bunun yerine aynı fiyatlarda ne alınabiliyor şu an düşününce? Z üç biraz daha uyguna kalıyor artık bunlardan. iki bin altı iki bin sekiz model Z dört.
Ama bunun kadar yeni değil işte.
Tabii ki hem yani bundan çok eski, on yaş neredeyse eski olacak alacağınız bir B M W ve ya da işte bunun gibi bir, bir Roadster daha fazla sorun çıkartabilir. Yani o yüzden bence bu fiyat performans açısından mükemmel bir araç.
O zaman son olarak e, bir özet geçelim. Bir, bu bir Polo değil. Bu tamamıyla evin ikinci veya üçüncü arabası olabilecek eğlence arabası. Hafta sonu gezmek için. Hatta kışın bile e, Kafa dinlemek için böyle bir şey yapacaksanız kullanılabilecek bir araba.
Kesinlikle. Bu arada bu aracı ben en çok kışın kullanmayı seviyorum. Eğer yağmur yağmıyorsa o havanın soğuk ve esintili olması bunda inanılmaz bir zevk uyandırıyor arkadaşlar.
Zaten camları kapattığın zaman, e, klimayı açtığın zaman neredeyse sıcak hava burada kalıyor.
Evet. Aynen öyle. Onu da belirtmek istiyorum. Mesela şu an soğuk klimayı açtığınız zaman da eğer aşırı sıcak ve güneşli bir hava yoksa dışarıda, yani içeride kesinlikle terlemiyorsunuz, darlanmıyorsunuz siyah deri koltuklara rağmen.
Yakıt tüketimi o kadar aman aman, e, fazla yakıt tüketimi yok. Hatta standart bir sıfır arabalar kadar az yakıyor eğer gazlamazsanız.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Tasarım herkes bakıyor arkadaşlar. Yani şöyle söyleyelim. Yani bir yere gittiğiniz zaman herkes bakıyor. Çünkü bu bir üstü açık bir otomobil. E, görünüşü de küçük olduğu için spor bir otomobil aslında. Herkesin gözüne spor bir otomobil geliyor. Herkesin alabileceği bir spor otomobil, otomobil gibi gözüküyor. Herkes size bakıyor. İlgi tam tamamıyla sizde.
Ve şöyle bir şey var. Kesinlikle toplumda M X beş sempatisi diye bir şey var bence. Ya ben bundan önce bir sürü araba kullandım ve hiçbirinde bu kadar şu açıdan rahat etmedim. Abi insanlar yol veriyor. Ne bileyim üzerine kırmıyorlar. Ya mesela benim bundan önce Subaru B R Z'm vardı. Ya insanlar sinir mi oluyordu artık, uyuz mu oluyordu bilmiyorum. Aa, herkes üzerime kırıyordu, sıkıştırıyor bir şey. Bunda hiç öyle bir şey yok. Geliyorlar seninle muhabbet falan ediyorlar böyle, ondan sonra selam veriyor geçerken. Ya bence kesinlikle insanlar bu arabaya ekstra sempatiyle yaklaşıyor.
Çok şirin gözüküyor ya, o yüzden.
Bir de şunu söylemeden edemeyeceğim. Çok güzel bir M X beş grubu var arkadaşlar Türkiye'de. M X beş Generations diye. İşte her kasa M X beş kullanıcıları var grupta.
Hmm.
Ya gerçekten elit ve keyifli sohbet edebileceğiniz, kalabalık olmayan güzel bir grubumuz var.
Yok.
Araç bakımı kesinlikle üzmüyor. Yani şu an yetkili serviste ortalama iki bin lira tutuyor bunun. Ee, normal bir bakım. Ya ben en son bakımda iki tane balatasının da değişmiş olmasına rağmen iki bin dört yüz lira gibi bence çok cüzi bir rakam ödedim arabaya.
Normal.
Bunda kronik olarak vites topuzu ve, e, el freni gerçekten yıpranıyor.
El freni, evet, göster.
E, bunları ama aftermarket'ta çok rahat bir şekilde bulabiliyorsun. Keza işte rüzgarlık kırılabiliyor ya da, e, hasar alabiliyor. E, yani o neden oluyor bilmiyorum ama bu birçok kişinin başına gelmiş. E, onu çok rahat bulabiliyorsun. Ayna kapakları, işte buradaki, e, klima menfezleri vesaire, bunların hepsini aftermarket'ta, e, farklı versiyonlarını bulabiliyorsun. İstiyorsan araca Apple CarPlay taktırabiliyorsun. E, yani aftermarket'ta çok ciddi, özellikle yurt dışı sitelerinde çok ciddi ürün, e, kapsamı var. Yelpazesi geniş. Bir de şunu söylemek istiyorum. Benim başıma şöyle bir ta-, talihsizlik geldi bu araçla. Ben seyir halindeyken ön camıma, e, taş geldi ve ön camım çatladı. Ön camım değişmek zorunda kaldı. Arkadaşlar bunu özellikle söylüyorum. Eğer bir M X beş N D kasa için M X beş kullanıcısıysanız ve ön camınız çatlarsa, değişmesi gerekirse çıtalarını da kesinlikle değiştirin. Eğer çıtalar değişmezse, çünkü eski çıtalar kullanıldığı zaman, e, yapışkanlık anlamında aynı performans vermediği için kesinlikle ve kesinlikle uçuyor. Yani ön cam değişirken çıtalarını değiştirmeyen her arkadaşımızın başına geldi bu. Bunu da bir dipnot olarak bırakmak istiyorum.
Buradaki e, kumandaların E, oynama, gevşeme durumu nasıl? Bir de e, bu üstündeki yazılar siliniyor mu?
Şöyle trim sesi tabii ki var. Çünkü soft top bir araç üstü kapalıyken çok fazla e, bu birleşim yerlerinden gelebiliyor. Özellikle biraz hızlandığınız zaman, yani yalıtım anlamında falan, yani soft top bir arabaya göre gene iyi ama yalıtım anlamında diğer binek araçlara göre o kadar iyi değil. İçeriye yüzden yüz yirmiden sonra ciddi bir rüzgar sesi alıyor.
Evet.
Beni bu arabada en çok şaşırtan şeylerden bir tanesi şu oldu. Ee, tamam burada çok fazla sert plastik kullanılıyor ve çok kaliteli gelmeyebilir dedik ama abi tuş takımlarında bir tane bile yıpranma yok. Yani hiçbiri değişmedi. Hepsi fabrikadan çıkan haliyle duruyor.
Evet, orijinal gibi.
Bir tane yıpranma, esneme vesaire bir şey yok. Sadece dediğim gibi vites topuzu ve el freninin o tutamaç yeri, onlar evet yıpranabiliyor.
Yani bu arabadaki en büyük, aslında büyük değil, e, kozmetik olarak iki sorun diyebiliriz. Vites topuzu, el freni tüm arabalarda oluyor.
Ki bu da aynen öyle.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, Mazda M X beş incelemesi böyleydi. Hüseyin Özdemir, Şevki Aslaner olarak e, uzun bir aradan sonra yeniden geri geldik. İlk videomuz M X beş olsun. Diğer videolar Mercedes C yüz seksen Coupe gelecek. Ondan sonra diğer farklı otomobil inceleme videoları da gelecek.
Bir tane Subaru B R Z'miz var. Türkiye'ye en son gelen Subaru B R Z manuel olarak. Ee, onu yaparız. Bir tane Macan'ımız var. İki serimiz var. Yani farklı farklı arabalarla arkadaşlar gerçekten merak edilen, ondan sonra insanların erişebileceği, merak ettiği arabalarla tekrardan karşınızda olacağız.
Var. Var.
Merak ettiğiniz sorular varsa lütfen yorumlara yazın. Onların hepsini tek tek, e, takip edip cevaplayacağız. E, altı yıl sonra ilk araba videomuz. Yani sürçülisan ettiysek affola.
Affola.
Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.